Kendimi danstan şaştım. Evet. Hey. Dans ediyorum. Hua, kendimi gebertmeye hazırım. Bu bu bu. Hua. Ha, hua, ru, hua. Hı. Biz hazırız. Bum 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 bum. Evet. Ben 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 ben. He. Allah. Evet. Eh. Asko yürü git buradan. Tamam. Oo! Abi miydi o? Hemen yardım edin. Ya, yardım et, yardım. Ha, hayır hayır. Aa! Anam! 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 Hey, gideyim şimdi. Salak çekil önümden. Selam. Biz geliyoruz. Aa. Hi. Hi. Ben geldim. Andi. Evet arkadaşlar, şimdi inmek üzereyiz. Evet, az kaldı. Sayın seyirciler, az kaldı, geldik. Ben geldim. Aa. Ben geldim Papyrus. Anam, anam, anam. Anam.